Uzmanına Sor programından herkese merhabalar. Bugün farklı bir alandan çok tatlı bir e, konuğum bizlerle birlikte. Önay Görsel Ürünler İşletme sahibi Pınar Önay bizlerle birlikte. Pınar Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Teşekkürler katıldığınız için. Ee, öncelikle Pınar Önay kimdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, ben Pınar Önay, yirmi dört yaşındayım. Ee, Aydın'da yaşıyoruz. Daha önceden Van'da ikamet ediyordum. Evlendikten sonra Aydın'a taşındık. Ee, böyle.
Ee, doğudan gelmiş biri olarak Aydın sizce nasıl bir şehir?
Güzel, sakin, kendi halinde. Ee, öyle.
<laughs> Peki grafik tasarım oku, e, okudunuz sanırım. Neden grafik tasarımı seçtiniz?
Ya e, sosyal medya ve bilgisayar aktif olarak kullanıyorum. E, çizimlerde çok iyiyim. Grafik tasarımı çok seviyorum. Daha önce grafik, e, CorelDRAW ve Photoshop kullanmayı biliyordum zaten. E, eşimin de bu konu üzerinde bilgisi var. Birlikte beraber e, yürüdük bu yolda.
Kaç yıldır evlisiniz?
yedi yıl oldu.
Maşallah yedi yıl olmuş.
Sağ olun.
Çocuk da vardı sanırım.
Evet, evet dört yaşında bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, peki neler yapıyorsunuz? Ee, o alan geniş bir alan grafik tasarım.
Evet, tabii ki. Şimdi bu işe ilk olarak e, penye iplerden puset, çanta ve e, sepetler örerek başladım. Daha sonra bunları ahşap üzerine işlemeye başladım. Yakın çevremden çok güzel geri dönüşler aldım. Satışını yaptım. E, Instagram'da paylaşmaya başladım. Bu işi biraz daha ticarete dökmeye başladım. E, bu iş ilerledikçe daha sonra neden bu ahşap tabanları kendim üretmeyeyim dedim. Ee, ve daha sonra devletin kadın girişimcilere özel vermiş olduğu desteklerden bilgilendik. Ee, ofisimizi kurarken hiç e, zorlanmadık. KOSGEB'in çok büyük bir desteği oldu devletimizin. Kendi birikmiş sermayem ve KOSGEB'in desteğiyle birlikte ofisimizi çok rahat bir şekilde kurduk.
Nasıl, e, o aşamalar nasıldı? Nasıl ilerlediniz?
KOSGEB'in kadın girişimcilere özel vermiş olduğu destekte bilgilendirildik ve projemizi hazırladık. KOSGEB'e başvurduk. Makine ve teçhizatımızı çok rahat bir şekilde aldık. Ee, böyle.
Bir de e, ahşap, önceden ahşap ürünlere dışarıdan alıyordunuz o ahşap ürünleri.
Tabii, tabii penye ipleri satın aldığım yerde ilk karşılaşmıştım.
Artık kendiniz,
Ve bunu daha çok kişisele dökmeye başladım. Renkli baskılı ahşaplar üzerine işlemeye başladım penye ipleri.
yani e, ahşap baskı dediğimiz şunlar mı oluyor?
Evet, evet U V baskı makinamızla üretiyoruz bu ürünleri.
Tam bize de hazırlamışsınız. Evet, şöyle göstereyim.
Evet.
Ya bunları yapmak aslında bakınca biraz şey oluyoruz. Hani nasıl yapmışlar acaba dedim ben bunu ilk gördüğümde, şöyle geldi bize.
Nasıl olmuş acaba dedim. Şaşırdım. Nasıl yapıyorsunuz bunları?
Onları ilk olarak CorelDRAW programında e, düzenliyoruz. Daha sonra lazer kesim makinamız var. Orada kesiyoruz ve e, U V baskı makinamız var. U V baskı nedir? Ultraviyole ışınların e, boyaları püskürttüğü anda saniyelik bir dondurma yapıyor ve ürünü daha kaliteli, daha net bir şekilde elde ediyoruz. E, Bu şekilde.
Bir de sizin böyle çalışırken atölyede videolarınız da var. Arkadaşlarım eğer videolar hazırsa döndürsünler. Biraz da onların üzerinden konuşalım. Mesela bu makina. Bu ne makinesi? Bunda tam olarak ne yapıyorsunuz?
U V baskı makinamız işte e, şu an gördüğümüz. Evet, e, sert ve tüm düz zeminlere yüksek kalitede baskı yapabiliyoruz.
Daha sonra burada, orada mı?
Daha sonra lazer kesim makinamızda kesiyoruz onları. Evet, burada işte basımı hazırlıyoruz.
Burada da
Bilgisayardan verdim tasarımı. Şu anda baskı yapıyoruz.
her şeyi dijital ortamda.
Tabii, tabii.
Artık makineler yapıyor.
Ee, tabii U V baskı makinamızla e, kreşlere, okul öncesi eğitimlere e, hizmet veriyoruz. Şu an Montessori eğitimler çok ön planda biliyorsunuz. Ee, okul ve kreşlere bu gibi tasarımları sergiliyoruz.
Ya Corel'de yaptığınız çalışmayı makineye aktararak burada şu an baskısı da oluşuyor sanırım.
Hı hı.
Böyle gitgeller oluyor.
Evet.
Bu da ahşap mı? O beyaz olan şeyin üstündeki de ahşap.
Evet, tabii tabii. üç milim M D F üzerine. Tabii.
Vay canına, çok güzel. Bunların tabii boyaları vesaireleri, her şeyi orada kendi hazır.
Tabii tabii. Tabii.
Bu ne kadar sürüyor bir şu baskıyı yapmak?
Yani en fazla on dakika sürüyor diyebilirim. Çok kısa bir sürede çok güzel bir hizmet veriyor. Ee, Aydın'da belirli sayıda firma da var. Ee, Birçok reklam firmasına fason olarak da görev yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, Ya da onlara promosyon olarak destekte bulunuyoruz. Ee, Şey olsun mesela e, ajanda, çakmak, termos.
Hı hı.
Ee, tabii ki, tabii promosyon ürünlerde de destek sağlıyoruz.
Kurumsal ürünler daha çok sanırım. He, şu da sanırım şu an lazer kesim.
Evet, şu an lazerde.
Vay canına.
CorelDRAW'dan ayarlıyoruz e, çizimini.
He, ayarladığınız gibi o çiziyor.
Evet.
Böyle kendi kesiyor kenarlardan.
Evet, kesimini yapıyor tabii.
Vay canına. Önceden nasıl yapılıyormuş ya makineler yokken?
Önceden kıl testereyle falan yapılıyordur herhalde.
Çünkü yani acayip bir şey.
Teknoloji çok gelişti. Biz de ona ayak uydurmaya çalışıyoruz. Müşteriye istediği hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Grafik tasarımcılık da zor bir meslek. Çünkü şey, birine bir şeyi beğendirmek çok zor.
Evet, evet zor. Ee, biz şu konuda şöyle ilerliyoruz. Tamamen müşterinin hayal gücüne bağlı.
Hı hı.
Müşteri bize nasıl bir şey hayal ettiğini, nasıl bir şey istediğini söylüyor. Biz onu tasarımını yapıyoruz, müşteriye atıyoruz. Beğendiyse basıyoruz, beğenmediyse çalışmalarımızın üzerinde devam ediyoruz. Daha iyiye ilet, daha iyi iletmek istiyoruz, daha iyi ilerlemek istiyoruz.
Revize yapıyorsun. Ya bir de bazen şöyle bir şey oluyor. Müşterinin de hayal gücü bazen çok kötü oluyor.
Ya diyorsun ki hani ben bunu kendime yakıştıramam bunu yapmayı.
Hı hı.
Ama mecbur yapıyorsun.
Ya mecburiyetten değil de bu işi severek yapıyorum zaten. Hiç e, hani gücüme gitmiyor açıkçası.
Hı hı.
Daha çok zevk alıyorum. Yeni bir şey öğrenmek beni mutlu ediyor. E, müşterilerimizle daha yakın temas kurmaya çalışıyoruz. Onların isteğini hani yerine getirmeye çalışıyoruz.
Şu an burada da yine Corel'de hazırladığınız kısım sanırım.
E, tabii, tabii çizimini ilk hazırladık burada işte.
Tekrar lazere döndü. Şimdi çıkarma işlemi sanırım bu da.
Evet. Şu an e, Türkiye geneli, yani sadece Aydın değil, Türkiye genelinde birçok firmaya e, ürünlerimizi iletiyoruz. Siparişlerimizi ulaştırıyoruz en kaliteli ve en güzel bir şekilde.
Bu, bunlar magnet mi?
Evet, evet, bunlar magnetlerimiz.
Ha, bir okula mı?
Yok, bunlar kişisel olarak aynen çocukları için yapılan, aynen doğum günü için.
Ha, kişisel. Doğum günü falan herhalde. Bayağı magnetler de hazırlıyorsunuz.
Evet.
Daha sonra bunlar böyle kutulara yerleşip herhalde müşteriye ulaşıyor.
Tabii şehir dışındaysa kargo ile, şehir içindeyse ofisimizden, zaten ofisimiz çok kolay bulunan bir yerde, şehir içinde.
Ha, kargo öyle. Aydın'da talep nasıl?
Güzel.
Var mı, insanlar biliyor mu yani böyle değişik şeyler yaptığınızı?
Ya daha yeniyiz. E, Yavaş yavaş e, tanınmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. E, başka videolar varsa onları da döndürebiliriz.
Teşekkür ederim.
Burada Instagram'da da yaptığınız çok güzel ürünler var. Birazdan onları da ekrana getirmek isterim. Burası da dükkanınız sanırım.
Evet.
Tam olarak nerede?
E, Güzelhisar Mahallesi otuz yedinci sokakta.
E, isteyen her türlü ulaşabilir yani size.
Tabii çok rahat bir şekilde bulunan bir yer.
Rahat bir konummuş Güzelhisar Mahallesi. Ayrıyeten başka kullandığınız programlar var mıydı? Ya Photoshop'ta da mesela lazer kesim, hani onu makineye şey yapabilir miyiz Corel'de olduğu gibi?
Ee, onu şu şekilde yapıyoruz. Mesela fotoğraflar oluyor. İlk önce Photoshop'ta onları düzenliyoruz.
Hı hı.
Müşterinin isteğine göre mesela e, onu daha sonra CorelDRAW'da çizime uygun bir şekilde hazırlıyoruz. E, Photoshop demiştiniz. E, şu an yurt dışına endüstriyel fotoğraflarımız, fotoğraflar hazırlıyoruz.
Hı hı.
Onu eşim ilgileniyor. Beraber yapıp gönderiyoruz. Bir ürün firması var. Onların fotoğraflarını hazırlayıp dijitale döküyoruz. E, şimdi dijital folyo baskı makinamızı e, alacağız. Bunun planını yapıyoruz.
Hı hı. O nedir tam olarak?
E, folyo üzerine baskı yapıyoruz.
Bardak baskıları da var burada böyle. Onlar da mı Corel'den alıp?
E, evet. Tabii onu da Corel'de düzenliyoruz çizimini. Fakat onun için ayrı bir makinamız var, baskı makinamız var. E, bardağı içine yerleştiriyoruz cihazın. Corel'de ayarladığımız çizimle birlikte baskısını şu şekilde çok gayet güzel, net bir şekilde alabiliyoruz.
Bizim e, okulda şey vardı, biz de bardak baskılar yapardık böyle bu şekilde ama şeydi, Önce biz onu ters bir şekilde Corel'de çıkar çıktısını alırdık.
Hı hı. Ha, tabii öyle yapıyoruz.
Sonra hala sizin de mi öyle?
Evet evet öyle.
Ben dedim belki teknoloji biraz daha gelişmiştir ama hala öyle.
Yok yok biz de öyle yapıyoruz. Ee, ama şu e, bazı bardaklarımızı şeyde yaptık. Markalama cihazımız var bizim. Ee, onunla yaptık. O da CorelDRAW programıyla çalışıyor. İlk önce çizimini, her şeyini ayarlıyoruz. Ee, makinamızda kazıyoruz.
Anladım. Şurada da yine böyle değişik e, U V baskı sanırım bunlar da.
Hı hı. Evet, U V baskı makinamız da yapıldı. Bu işte kreşlerimiz için özel olarak üretildi.
Kreşler için.
Evet.
Böyle tek tek. Ya bunları yapmak nasıl? Zor mu?
Yok ya, zor değil.
Hani bir sürü yapıyorsunuz ya.
Yok, zor değil.
Ha, ona göre programa bunu.
Evet. Reklam sektörü çok ucu açık bir sektör aslında.
Hı hı.
Her yaşa, her kişiye özel hitap edebilmekte. Ve elimizde makine teçhizatlarımızla bu tür e, ürünleri, her şeyi karşılayabiliyoruz.
Peki bunların boyutlarını nasıl ayarlıyorsunuz orada?
Çizimle, CorelDRAW çizimiyle.
Ha, yine ona göre bir ölçü verip e, makinede ona göre o büyüklükte kesiyor.
Tabii, tabii. Tabii.
Şu çam ağacı mesela, bu da.
Evet, tabii.
Ha, bunu beyaz olarak verip müşteriye mi veriyorsunuz yoksa sonradan bunu?
Evet, müşteri böyle istediği için, aksi takdirde mesela renkli bir baskı isteseydi U V baskı makinamızda e, kaliteli bir baskı yaparak teslim edebilirdik.
Ha. Hmm, şu yılbaşı setleri var böyle değişik değişik.
Evet.
Dilek süsü, supla.
Bunların da çok rağbet oldu. Çok güzel satışları yapıldı.
Bunlar tam ne oluyor? Dilek süsü dediğiniz neyde kullanıyor mesela müşteriler bunu?
Yılbaşında ağaç süsü olarak e, satışa sunuldu.
Ha, ağaç süsleri.
Suplalar var, işte masalarını süslemek için.
Baharatlık.
Evet. Bu bizim kampanya setimiz.
Bunların, bunların hepsi baskı makinesinde yapılabiliyor yani U V ile.
Tabii tabii. Tabii.
Bir de şey de çok güzel.
Bunlar da kişiye özel hediyelerimiz.
Ee, hani böyle görüntü kalitesi de yüksek.
Tabii ki.
Hiçbir bozulma, hiçbir kırılma yok yani çok iyi.
Evet, U V baskı makinesi sayesinde çok güzel kaliteli ürün elde edebiliyoruz.
Hani belki müşteriden gelen fotoğraf biraz daha bulanıktır ama burada çıkan çok profesyonel çekilmiş.
Evet, daha net oluyor.
Sanki fotoğraf profesyonel de baskıda da öyle çıkmış gibi.
Biz bazen kendimiz bile şaşırıyoruz. Telefondan bakıyoruz, e, resim çok net değil.
Hani net o kadar değil.
E, ma- baskıya döküyoruz, bir bakıyoruz maşallah çok güzel ürünler elde ediyoruz.
Bu da sanırım aynı şekilde U V baskıyla yapılmış bir ürün.
Evet. Evet.
He, açacak falan, bunların hepsini kendiniz yapıyorsunuz.
Evet. U V baskı makinesinde yapıyoruz.
Bir sürü ürün var. Burada yine bardak, kupa var.
Evet, dediğim gibi çok ucu açık bir sektör.
Kalem, kalem baskıları.
Evet, onları markalama e, cihazımızla yapıyoruz.
Aa, bu nasıl oluyor peki?
Hı hı.
Kalemi oraya bas, nasıl yazılıyor yani kaleminiz?
Ayarlıyoruz makinenin üzerine. E, makina üstündeki boyayı kaldırarak tamamen ömürlük oluyor yani. E, silinmesi, kalkması imkansız.
Peki kutu, kutular, ya kutu da yapıyorsunuz artık şey, o da yine U V baskıyla.
Evet, evet. Aydın'da biliyorsunuz ki incir sektörü çok geniş bir e, kitleye sahip.
Hı hı.
E, Bunlar için incir kutuları üretiyoruz.
Evet, şurada görmüştüm ben.
E, Sitemizde de evet var resimleri.
Hı hı.
İlk önce e, lazer U V baskı makinamız da heh, açıldı mı? İncir firmasının e, logosunu, tasarımını e, basıyoruz U V makinamızda üzerine. Daha sonra bunu lazer kesim makinamızda kesiyoruz ve kutuları birleştirip müşteriye teslim ediyoruz.
Hı hı. Ha, şurada e, yapılırken var sanırım. Bu farklı bir şey mi?
Onlar da incir. Ha, şu markalama makinamız mesela.
Evet, bu markala, markalama makinesi.
Evet, şu an mark bu da markalama makinamız.
Bunu bu makine kendi mi öyle ışın gibi çiziyor?
Çakma. Evet.
Ha, şu da incir, bu da markalama sanırım.
Evet, evet. U V de var, markalama da var.
Ha, karışık.
Tabii.
Bu kutu.
Evet, bu da incir kutumuz.
Evet, şöyle farklı. Ha, bu da incir kutusu.
Bu mesela U V baskı makinamızda basıldı. Görüyorsunuz çok kaliteli, net.
İnanılmaz kaliteli. Evet, çok net yani fotoğraflar.
Evet.
Bayağı güzel.
Ee, hı hı.
Burada da başka bir firma yapılmış sanırım.
Evet.
Şöyle değişik kutular.
Ya dediğim gibi tamamen müşterinin hayal gücüne bağlı.
Evet, çok güzel. Yine farklı desenlerde. Bunları da kendiniz ayarlıyorsunuz.
Tabii.
O makine kendi çiziyor.
Hı hı. Evet.
İnanılmaz güzel. Şöyle camlısı, camlı mı bu? İçi boş olandan sanırım.
İçi boş şu an. Ee, onların Hı hı, evet.
Evet, içi dolduruluyor. Yine incir yaprağı olan bir kutu daha denk geldi. Yani incire çok rağbet var burada.
Evet.
Yine böyle incir deseninden, heh, şunu merak ediyordum. Şöyle bu da incire benziyor biraz.
Evet.
Şöyle değişik. He, palmiye. Böyle değişik bir sürü ürünler yapmışsınız.
O takı kutularımızdı. Evet.
Bu da yine bir hazırladığınız bulut mu bu?
Evet, plexi üzerine yaptık bunu.
Plex.
Plexi.
Ha, plexi.
Hı hı.
Burada da böyle
Evet, bu üç milim ahşap üzerine U V baskı yapılıyor tabii.
her şey.
üç milim ahşap üzerine basılıyor şu an.
Anladım, kapılara falan koyuyorlar.
Evet, giriş panosu bu.
Tamam. Şimdi görünce fark ettim.
Bunlar magnetlerimiz. Bunlar da U V baskı makinamızda hazırlanıyor.
U V baskı da bunlarda. Aynı şekilde. Ha, şu an hazırlanma videosu da var zaten burada.
Evet.
Hazırlanırken. Net, resmi net alabilmesi için sanırım üç dört kere makine üstünden geçiyor.
Tabii.
Lazer ışın gibi bir şey bu sanırım.
Evet. Ultraviyole ışınlarla e, boya püskürten kafalar var orada.
He, evet.
E, boyayı püskürttüğü an ultraviyole ışınlar hemen onu donduruyor ve kaliteli bir baskı elde ediyoruz.
Ya bunun için kıpırdadam-, kıpırdamaması da önemli sanırım.
Tabii ki. Tabii ki. Ona göre yüksekliği her şeyi ayarlanıyor. on beş santime kadar yüksek ürünlere baskı yapabiliyoruz.
Başka neler varmış? Yine ha, tefin üstüne de ya bir sürü ürünlerin üstüne sınırsız, hani burada bakıyorum bakıyorum ama ha, böyle ödül şeyleri de yapıyorsunuz.
Evet. Sınırsız. Evet. Tabii plaketleri de hazırlayabiliyoruz.
Plaketler de yapıyorsunuz.
Bunlar da U V baskı makinemizde hazırlanıyor.
Ucu çok açık gerçekten. Yine aynı şekilde gördüğümüz gibi.
Evet.
Okullardaki bu,
Ee, bu işte bahsetmiştim, Photoshop'la yurt dışına e, gönderdiğimiz fotoğraflar. Ee, bir firma var, orada bunların satışı yapılıyor. Ayakkabı, terlik falan. Eşimle birlikte onların düzenlemesini yapıp yurt dışına gönderiyoruz.
bunu kendiniz mi yapıyorsunuz?
Ee, evet, evet.
Onu da. Onu da kendiniz yapıyorsunuz. Yine makinelerle.
Ürün çekimi yaptık tabii. Ürün çekimi yaptık bunlara da.
Ha, ürün çekimleri.
Evet, ürün çekimlerimiz.
Kestane.
Evet.
Evet, çok güzel. Çok ucu çok açık gerçekten.
Evet.
İnanılmaz derecede.
Birçok reklam firmasının mesela e, ahşap, fleksi e, tür şeylerini kesiyoruz makinalarımızda. Organizasyon ekipleri oluyor. Onların ürünlerini hazırlar, hazırlıyoruz, tasarlıyoruz, teslim ediyoruz. Böyle.
Yani hani yeni açılmanıza rağmen birçok ürün yapmışsınız firmalara.
Evet, evet.
Hani yeni değilmişsiniz gibi. Sanki yıllardır bu işi yapıyormuşsunuz da bilinmişsiniz, tanınmışsınız artık gibi.
<laughs>
Çok ürününüz var yani. Ee, inşallah devamı gelir.
Hmm, İnşallah.
Burada yine böyle e, yılbaşı için bir sürü e, magnet mi bunlar?
Yılbaşı için. Bunlar kapı süsü, ağaç, ağaç süslerimiz, kapı süsü, bardak altlığı, suplalarımız.
Kapı süsleri, ağaç süsleri. Yani insanlar ne kadar çok seviyorlar böyle şeyleri. İyi ki seviyorlar.
Evet, bayağı bir satışı oldu.
<laughs>
<laughs> İyi ki seviyorlar, evet.
Bayağı güzel şeyler. Hani böyle üç, üç D gibi bir de şunlar.
Evet. Evet, evet.
Onlar da hepsi yine makine, hani Corel'de yapıp.
Tabii, tabii, tabii. Hepsi çizim ve makinalarımız sayesinde.
Yani ne yapıyorsanız programda, makinede onun aynısını size çıkartıyor.
Evet.
Ee, bir de bir video daha vardı, ışınlı, kendi çiziyordu. O hangisiydi? U V değil de öteki, markalaşma.
Markalama makinemiz.
Heh, markalama makinesi. O, o, o videoda varsa onu da bir görelim nasıl yapıyormuş.
O ürünün üstteki boyasını kazıyarak,
Hı hı. Bu şu an kesiyor sanırım.
bu lazer kesim makinemiz, evet.
Bu yaptığınız şey neydi?
Ee, bu e, okullara işte matematik oyunları hazırladık. Burada onların kesimi. U V baskı makinemizde baskısını yaptık. Daha sonra lazer kesime verdik. Şu anda kesiliyor.
Çok güzel.
Evet. Burası atölyemiz işte.
Bunları böyle tek tek kesip biçip, yani şu anda yine aynı şekilde, e, U V baskı sanırım.
Hı hı.
Mesela ilk aylarda ciromuz üç bin dört bin küsürdü. Fakat e, şu an aylık otuz bin kırk bin gibi bir meblağdan bahsediyoruz.
Ki o zamanlar hani, e, giderleri bile karşılamıyordur yani o.
Evet, öyleydi tabii.
Çünkü bunların elektriği, boyası, e, ne bileyim ya bir sürü gideri var.
Evet.
Sonuçta o ahşaplar da alınıyor. Daha sonra üstüne baskı yapıyorsunuz.
Evet.
Dışarıdan alıyorsunuz mecburen.
Tabii ki ve sürekli değişen bir fiyat listesi oluyor.
Ahşabı da kendiniz yapamazsınız.
Ee, bu zor süreçlerde mesela e, tabii ki yapamadığım zamanlarda eşim destek oluyor sağ olsun.
Hı hı.
Ee, İlk kurduğumuz zamanlar aslında nasıl zorlanmadık diyeyim. Sermayem var, biraz, biraz birikmiş sermayem vardı. E, KOSGEB'in desteğiyle de birlikte gayet rahat açtık. İlk zamanlar pek zorlanmadık. İlerleyen süre- süreçte tabii ki zorlu aşamalarımız oldu. Fakat üstesinden geldik gayet güzel bir şekilde. Aynen.
Yani çok güzel bir şey. Hani, e, bu desteğin de olması çok iyi bir şey.
Evet, tabii ki.
Hani sermayeyi bir kenara artık hani yani kendin yap bir şeyler yapman gerekiyor. Artık hani bir yere kadar bir yerde grafik tasarımcı olarak çalışmak da bir yere kadar oluyor.
Hı hı.
Ama böylesi çok güzel. Yani şu an ah, bu markalama makinesi.
Evet, şu an markalama yapıyoruz, evet.
Bu şu an nasıl yapıyor bunu? Bir ışın var orada, lazer.
La- lazer ışını, evet, lazer ışınıyla birlikte.
Orada kendi kendine yazıyor. Senin şey programdan gösterdiğin gibi, gönderdiğin gibi.
Fiber, evet, evet. Biz onun yerini, her şeyini ayarlıyoruz. Çizimini ayarlıyoruz. Ne kadar hızda, ne kadar ışınla birlikte ayar.
Hı, hızını falan da.
Ha, tabii tabii hızını ayarlıyoruz ona göre.
Ha, bu biraz daha yavaştı sanki diğerine göre. Yani hızlı yavaş olması neyi değiştirir?
Şey oluyor mesela ürünü çok farklı bir şekilde çıkarabiliyor. Mesela daha çok e, hızını yüksek verdiğimiz zaman ürünün bir iki üç alt tabakasına iniyor ve şu beyaz görüntüyü elde edemiyoruz.
Hmm. Hmm.
Aha.
Biraz daha yavaş olması gerekiyor bunun için.
Tabii deneye deneye biz de öğreniyoruz.
Tabii. Deneye deneye olması gerekiyor. Böyle tişörtlere de baskı yapıyor musunuz?
Tabii. Tabii onu da yapıyoruz. U V baskı makinamızda onları da yapabiliyoruz.
Daha çok sanırım yine böyle okullara, e, özel günlerde, resmi günlerde.
Tabii tabii. Her türlü ya kişiye özel, firmaya ya da okula öyle.
Ucu yine çok açık tabii.
Tabii tabii öyle.
Her şey var.
Evet.
Vay canına, gerçekten.
<laughs>
<laughs> Beni çok etkiledi bu U V baskı ve markalama.
Ya şimdi Türkiye'de hizmet veriyoruz. E, ileride yurt dışına da ihracat yapabilmek istiyorum. Bir kadın girişimci olarak ülkemi yurt dışında da temsil etmek istiyorum.
Evet. Yani Aydın'da böyle bir şey olması süper. Hani bir de KOSGEB'le, bir de kadın girişimci olarak yapılması ayrı bir gurur verici bence.
Evet.
Çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Bir de hem grafik tasarım çok eğlenceli, bu yaptığınız da çok güzel bir şey yani.
Teşekkür ederiz. Evet.
Yormuyor da ama güzel işler çıkıyor.
Tatlı yorgunluklar diyelim biz onlara, evet.
Tatlı yorgunluklar oluyor. Çünkü önceden daha zordu. Yani bu makineler olmadan önce hani şey yoktu.
Tabii ki.
E, ne bileyim programa verip de işte bana bundan dört tane yap yoktu. Tek tek elinle dört tanesini ne bileyim bardağa dört kere çıktısını alıp yapıyorsun, alıp yapıyorsun.
Evet.
Aynı şekilde biz de kutu yapardık. Böyle sabun kutuları falan.
Hı hı.
Hepsini tek tek elimizle, makine yoktu. Tek tek falçatalarla, makaslarla falan keserdik okuldayken.
Ya. Hı hı.
Zordu yani ama şimdi tabii hepsinin bir kolayı çıkmış.
Evet, teknoloji geliştikçe her şey yenileniyor.
Teknoloji çok gelişmiş.
Doğru. Ha, promosyon anahtarlıklar da yapıyoruz.
Hı hı.
Kişiye özel olsun, özel gün için ya da promosyon ürün olarak birçok firmaya satışımızı sunduk.
Yani şöyle bunların hani e, internette görüyorum bunların küçükleri anahtarlık şeklinde yine böyle lazer kesim istediği gibi e, veriyorsunuz.
Tabii anahtarlık yapabiliriz. Evet. Tabii tabii. Hı hı.
Çok da sağlam bu arada. Çok da güzel kesilmiş.
İstedikleri markayı ya da fotoğrafı ah, üç milim ahşap üzerine U V baskı makinamızda renklendirerek müşteriye teslim ediyoruz.
Hı hı. Böyle üç D baskılı da oluyor. Mesela yani şu logoyu ben e, şey istiyorum. Nasıl desem markalama yöntemiyle kazılı kazılı olsun isterim mesela üç D gibi.
Ha, tabii onu da yapabiliyoruz.
Onu da yapabiliyorsunuz.
Evet, yapabiliyoruz.
Hani bir U V baskının üstüne markalamada tek tek bunu mesela Orkide Ülker biraz daha şey olsun. Ne bileyim e, üç D gibi görünsün.
Hı hı. Ön planda olsun istiyorsunuz.
Onların hepsini yapıyorsunuz.
Yapabiliyoruz tabii ki.
Ya müşteri ne istiyorsa ona göre hareket ediyorsunuz.
Aynen ona göre hareket ediyoruz.
Çok güzel bir şey yani, inanılmaz güzel bir şey. Son olarak eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz, şunu da unuttum, bunu da anlatayım demek istediğiniz şeyleri söyleyin. Çünkü programımızın sonuna geldik yavaş yavaş.
E, söylediğim gibi ilerleyen zamanlarda şu an Türkiye'de e, ürünlerimizi satıyoruz. İlerleyen zamanlarda yurt dışına ihracat yapmak istiyorum. Yurt dışında bir kadın girişimci olarak ülkemi temsil etmek istiyorum. İstihdam sağlamak istiyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Çok keyifli bir programdı.
Sağ olun.
İşiniz de çok keyifli. Umarım hedeflerinize de ulaş, ulaşırsınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Uzmanına Sor programının sonuna geldik. Haftaya yeni bir konu, yeni bir konukla tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.